Merhaba Mafya izleyicileri. Ben Yusuf'un yanımda hiç kimse yok. Aman babam var işte, pardon. Biraz ses gelebilir. <coughs> Dream League Soccer'ın 4. bölümüyle karşınızdayız. Kaç liram var ki la benim? Aa, 501 liram varmış. Transfer edebilir miyim? Arkadaşlar bugün ben biraz Dream League Soccer oynadım. Bedava transferlere baktım. Baktım Torres var. Numarası kaç? Baktım 9. Fernando Torres olduğunu anladım. Neymar kaç lira? En sevdiğim oyuncu. 492 lira. Benim 501 liram var. İşte Neymar'ı alıyorum. Gerçek alıyorum. Neymar geliyor. Neymar geldi. İşte Neymar. Neymar. İşte Neymar geldi. Hemen takıma koyalım. Torres gördüğünüz gibi Mobulu. Dur. Yok dur. Neymar benle yer değiştirsin. Torres dur. Aynen. Aynen. Tamam. Şimdi My Club. Dur bir. Edit Squad. Bot rengi Neymar. Tamam. Neymar. Lan. Lan Neymar. Heh. 11 numara. Ben. Dur ya, ben 11 numara olayım. Neymar'a da 10 numara yapayım. Tamam. 19 liramız kaldı abi.
And it's on. This should be an entertaining game.
Başlasınlar bakalım. Abi çok kasıyor ya.
Lan.
Can they make it count? Gets the crossing. There could, and he shoots. Oh, that's just on target.
Adamlar iyi yalnız. Dur, şöyle yapayım. Heh, oldu. Lan yanlış attım. Yavaş attım yanlışlıkla.
Might be in trouble here.
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Shoots! Not sure the goalkeeper would have had that.
Aa.
And that's out for a goal kick. Lovely evening here for this game. Played short by the keeper.
Ya abi neden yavaş atıyorum bugün yanlışlıkla? Neymar.
Neymar shoots. Oh, it's saved by the goalkeeper.
Ah be.
Into the danger area. Gets what a finish.
Abi. 501 liram varmış lan şansa.
Goal deserves to sit on this lead.
Öf ya.
Oh, nice tackle.
Neymar takıma alışamadı.
Referee trying to play the advantage there.
Ne faali hocam ya.
You'd expect a player with his talent to at least hit the target. Played short by the keeper. Good stuff. He reads the game so well. Using the width here.
Abi.
Played into the box.
Abi bugün ben kötü oynuyorum ya.
Neymar.
Neymar.
Oh, he takes the ball cleanly. Well intercepted. Gets the shot in. You know, I thought that was in, and I think half the crowd did as well.
Abi ya bugün videoya gelince, Neymar gelince tabii heyecanlandım. Bugün aslında maçlarım da hep iyiydi ha.
Oh, and that's given away.
4-0, 5-0 yendik.
Just inside.
Ama ligde kötüyüz. Arkadaşlar havalar nasıl orada? Bugün öyle bir sıcak var ki Balıkesir'de.
Olays from the crowd here. Into the danger area. Half time then. Will we get as much action in the Here we go then with the second half.
Half time.
Another 45 minutes to enjoy. Neymar.
Neymar. Morluk çok kötü lan.
Oh, great tackle.
Şu mobulu çık, çok kötü çok. Çık lan mobulu.
Gets the shot in. You know, I thought that one was in, and I think the half the crowd did as well.
Abi bugün çok kötü oynuyorum.
And that's out for a goal kick.
Mobulu çıktı. Sonunda Allah'a şükür yani. Kil. Kısaltılışı kil. Kıl aslında da kıl.
Neymar.
Kıl.
Referee trying to play the advantage there.
Faul var hocam yani. Adam yeni geldi yani takıma. Daha takıma alışamadı hocam, faul var.
Superb. Oh, that's a rash challenge there.
Ya sabah tabi videoda değilken kasmıyor.
The ref sent him off. Red card.
Abi ben ne yaptım abi? Abi ne yapıyorsun? Hayvan gibi bir şey yapıyor hakem ya. Abi ne yapmışım lan? Kendisi takılmış.
Oh, nice tackle.
Allah Allah, şaka yaptı, faul. Ama kırmızı kartlık bir şey yok.
Takes the ball cleanly.
Ya bu da faul lan o zaman. Hakem taraf tutuyor. Hakem taraf tutuyor beyler.
Really well played.
Hakem harbiden taraf tutuyor.
Challenge. Captain on the ball.
Arkadaşlar Mobizen'de ses biraz geç geliyormuş.
Strong challenge there.
Pardon bunun için. Abi bu da faul o zaman ya. Hakem vallahi taraf tutuyor ya.
Well, there was a foul, but the referee is allowing play to continue here.
Abi vallahi.
Oh,
Abi bu nasıl faul ya?
silly challenge. He fully deserves to be sent off.
Ana. Ana. Hakem vallahi taraf tutan.
So close.
Allah bin belanı versin hakem.
Shoots.
Bok hakem. Hakemin adı da kesin boktur. Of, şöyle yapayım ne. Heh, daha iyi oldu.
Oh, he steps up to steal the ball.
Abi ne yapıyorsun ya? Adam bildiğin Neymar uğursuzluk getirdin ya lan.
Takes the ball cleanly.
Alışamadı adam daha takıma lan. Faul var ya.
Well, not the best clearance there required.
Allah bin belanı versin hakem. El sıkışma lan. El sıkışıyor bir de. Bizle niye sıkışmıyorsun el? Salak hakem. Oha 12.yiz hakem yüzünden. Üf, tamam. Bir tane daha maç yapalım.
Hello and welcome to today's game. Two teams here playing in front of an expectant crowd. Let's hope for plenty of goals this afternoon. And we're on. This should be an entertaining game. Neymar. Superb challenge.
Dur bir, bu ne? Hangi takım bu? Ben bu takımla sabah da maç yaptım abi. Çok güçlü bu takım ya.
Good challenge. Torres.
Çok güçlü bu takım ya. Ya da neyse ya. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler. Bye bye.